TED Kocaeli Koleji Anasınıfında sevgiyle büyüyoruz. Miniklerimiz güne sıcak bir karşılamayla başlıyor. Güvenli, konforlu ve sevgi dolu bir ortamda günü keyifle geçiriyorlar. Özenle tasarlanmış öğrenme alanlarımız çocuklarımızın keşfetme ve deneyimleme süreçlerini destekliyor. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları dengeli ve lezzetli öğünlerle kazanılıyor. Güvenli bir okul ortamı her an yanlarında olan uzman kadromuzla sağlanıyor. Oyun ve hareket eğitimin ayrılmaz bir parçası olarak günlük hayatımızda yer alıyor. TED Kocaeli Koleji Anasınıfında her çocuk bireysel gelişim yolculuğunda güvenle ilerler. Çocuklarımızın sevgi dolu bir ortamda keşfetmenin, öğrenmenin ve büyümenin en güzel halini deneyimlemeleri için TED Kocaeli Koleji Anasınıflarını tanımalarını sağlamalısınız. TED Kocaeli Koleji Anasınıfı, mutlu ve nitelikli eğitimin adresi. Gelecekte güçlü nesiller için eğitimde TED.